Selam arkadaşlar. Almanya'da bir ay çalışarak alabileceğiniz araçlar, taksit yok, ödeme yok. Başlayalım bakalım hangi araçlar var. Polo buldum. Başlangıçta 1.4 2006 model, 156 kilometre gitmiş. 75 PS. Böyle dıştan temiz duruyor. Polo 1.4 masrafsız bu şekilde. Sadece tüfüne bakıyorsunuz. Yani tüfü varsa 2 senelik, 1 senelik. Normalde 2 sene oluyor zaten. Tüfü varsa bin git. Fiyatı 2390 euro. Opel Polo. Audi'nin 3 kaplısı. Önden böyle. Güzel temiz kaporta falan. Alarmı bile var. 2004 model. Hemen içini göstereyim. İçi böyle. Temiz bir araca benziyor. 2000 model. 2004 model. 240 bin kilometre gitmiş. 102 PS benzinli. Fiyatı sadece 2000 euro. Şöyle bir Skoda var. Skoda 5 kapı. Bunun fiyatı 2500 euro. 2008 model, 200 kilometre. İçi böyle. Burada bir tane Opel Corsa var. 3 kapı. 2008 model, 150 bin kilometre gitmiş. 59 PS. Sadece 2200 euro. Burada bir tane Ford Fusion var. Şöyle 2005 model. Temiz duruyor. Siyah camı bile olan. Fiyatı 2670 90 euro. 194 bin kilometre gitmiş. Burada bir tane Audi var. Audi A4 97 model, 220 bin kilometre gitmiş. 1.6 motor. Sadece bu arabayı 600 euro verip sürebilirsiniz. TÜV, dediğim gibi TÜV olduktan sonra modelinin eski olması çok önemli değil. Kaportası temiz duruyor zaten. Şöyle. Burada bir tane Punto var. 2003 model, 1.3 motor, 490 euro. Şöyle. Burada bir tane Ford Focus var.
C-Max 2005 model, 200 bin kilometrede dizel. Bu aracı da fiyatı sadece 1999 euro. C-Max. Burada bir tane BMW var. 320 E91 Touring. Şöyle. Hemen bakalım. Bu aracı da sadece 1600 euro 1600 euro. Taksit yok arkadaşlar. 1600 euro verin, bu aracı alıp gidin. Şöyle 2006 model, 200 bin kilometre gitmiş. Burada bir tane Golf var. Golf'un bakalım, benzinli modeli, 2002 model, 230 bin kilometre gitmiş. Sadece 1990 euro arkadaşlar. Temiz kullanılmış. Yani Almanya'da bir ay çalışarak alabileceğiniz araçlar bu şekilde arkadaşlar. Taksit yok, ek ödeme yok, ön ödeme yok. Bu aracı alıp anahtarını alıp gidin. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.